Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kulak, işitme duyusuyla başlayalım. Geri kalan bütün duyu organlarını da beraber işleyelim arkadaşlar. En son gözü işlemişsiniz. Şimdi arkadaşlar kulağa bakalım beraber. Kulak hem işitmeden hem dengeden sorumlu olan organımızdır. Yani işitme ve dengeden sorumlu olan organımız nedir arkadaşlar? Kulaktır. 3 kısımdan meydana gelecek. Bunlar dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere arkadaşlar 3 tane kısımdan meydana geliyor. Dış kulak ve orta kulak sadece neden sorumludur? İşitmeden sorumludur. İç kulak ise hem işitmeden hem dengeden sorumlu olan nedir arkadaşlar? Kısımdır. Başlayalım arkadaşlar o zaman. Dış kulak. Dış kulakta bulunan arkadaşlar neler var? Kulak kepçesi var, kulak yolu var ve kulak kiri denilen arkadaşlar ne bulunuyor? Yapı bulunuyor. Dış kulakta bulunan kulak kepçesi ses dalgalarını toplar. Bu toplanan ses dalgalarını dış kulak yolu boyunca ilerleyerek kulak zarını titreştirir. Dış kulaktaki hücreler kulak kiri adı verilen salgıyı üretir arkadaşlar. Aslında bu kulak kiri dediğimiz yapı önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü oraya gelen mikropları, kulağımıza gelen mikropları, pislikleri ne yapıyor? Tutma işlemini gerçekleştiriyor. Böylelikle onların ileriye doğru gitmesini engelliyor. Daha sonra arkadaşlar ikincisi orta kulak. Orta kulak işitmeden gene sorumludur. Burada kulak zarından titreşen ses dalgaları sırasıyla orta kulaktaki kemiklerden geçer. Kim Milyoner Olmak İster'de de sorulan soruydu arkadaşlar. Vücudumuzda bulunan en küçük kemikler nerededir? Nerededir arkadaşlar? Kulaktadır. Orta kulak kemikleri vücudumuzun en küçük kemiklerini oluşturur. Bunlar nelerdir? Çekiç, örs ve üzengi. Bu kemikleri ne geliyor arkadaşlar? Orta kulak kemikleri kulak zarından aldıkları titreşimleri 15-20 kat arttırarak iç kulağa açılan oval pencereye ne yapıyor arkadaşlar? İletiyor. Buraya ilettikten sonra nereye geçelim? İç kulaktaki yapılara bakalım şimdi. İç kulak ise arkadaşlar burada hem işitmeden hem de dengeden sorumlu olan yapılar bulunuyor. Nelerdir arkadaşlar bunlar? Burada yer alan yapılar dalız, yarım daire kanalları, tulumcuk, kesecik ve salyangozdur. İç kulakta bulunan bu yapılardan dalız, salyangoz arkadaşlar neden sorumlu? İşitmeden sorumlu olan yapılardır. Daha sonra yarım daire kanalları, tulumcuk, kesecik, bunlar ise dengeden sorumlu olan nelerdir arkadaşlar? Yapılardır. Düşünün, Mesela böyle etrafımızda döndük, döndük, döndük. Biz bir yerden sonra artık ne oluyor? Durduğumuz zaman bile hala dönüyormuş gibi hissediyoruz, değil mi? Onun nedeni nedir? O yarım daire içindeki sıvının hareket etmesidir. Oradan dolayı arkadaşlar hala dönüyormuş gibi ne yapıyoruz? Hissediyoruz. Burada işitme olayı var. İşitme olayı nasıl gerçekleşir? Ona bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar ses geldi. Ses geldikten sonra nereye gidiyordu ilk? Yani şöyle başlayacağız. Dış kulaktan başlayacağız. Daha sonra orta kulak, orta kulaktan sonra iç kulaktaki işitme ile ilgili olan yapılarımıza bakacağız. Ses geldi. Kulak kepçesi sesi aldı. Topladı sesi. Daha sonra nereye iletti? Kulak yoluna. Kulak yolundan nereye geldi arkadaşlar? Kulak zarına geldi. Kulak zarıdan nereye geçmesi lazım? Orta kulak kemiklerine geçiyor. Yani çekiç, örs, üzengi kemiklerine sırasıyla geçtikten sonra nereye geliyor arkadaşlar? Oval pencereye açılıyor. Oval pencereden sonra buradaki iç kulakta bulunan sadece işitmeden sorumlu olan yapılara uğruyor. Dalız, korti organı ve en son arkadaşlar uç beyne geliyor. 5 duyu organının merkezi neresidir? Uç beyindir. Hepsi arkadaşlar uç beyine gelerek bu şekilde işitme olayı sağlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar tat duyusuna bakalım. Buradaki dil insanlarda tat alma duyusu organıdır. Bu tat alma işlevini gören organdır arkadaşlar. Aynı zamanda dilin konuşma, yutma ve yutkunmaya yardımcı olan bir organdır. Besinlerin tatlarını alabilmemiz için dilde bulunan arkadaşlar tat tomurcukları adı verilen çıkıntıların üzerinde bulunur. Biz bunlara ne diyoruz? Papilla diyoruz arkadaşlar. Tat tomurcukları papilla olarak adlandırılıyor. Bu yaş ilerledikçe tat tomurcuğu sayısı bu papillalarda azaldığı için o yüzden artık böyle tat almada falan ne yapıyorlar? Sıkıntı yaşıyorlar. Yaşlılara dikkat edin. Hep ne diyorlar? Bu yediğimiz hiçbir besinin tadı güzel değil. Ağzımın hiç tadı yok diyorlar. O neden dolayı işte yaş ilerledikçe tat tomurcuğu sayısının azalmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar dilimizin her yeri aslında bu tatları algılıyor. Yani 4 tane tadımız var arkadaşlar. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı. Bunlar dilimizin her yerinde algılanıyor. Ama daha yoğun bulunduğu neler var arkadaşlar? Yerler var. Şimdi onlara bakalım sırasıyla. Dilimizin ön ucu daha çok neyi algılıyor? Tatlı kısmını alıyor. Şurası arkadaşlar dilimizin ön ucu tatlıyı algılıyor. Mesela biz biber falan yediğimiz zaman biberin acı mı tatlı mı olduğuna bakacağımız zaman ne yapıyoruz? Dilimizin ucuyla Bakıyoruz değil mi? Niye? Çünkü böyle geriye doğru acı biber yediğimiz zaman artık böyle genzimizi yakar değil mi? Boğazımızı yakar geriye doğru gittikçe. O yüzden ön tarafı tatlıyı daha fazla aldığı için orada acıyı işte arkaya, yani en arkaya göre daha az hissediyoruz. Tabii her yerinde, dediğim gibi altını çiziyorum bunun. Her yerinde dilimizin her yeri her tadı algılar ama burada yoğun olarak algılıyor. Daha sonra arkadaşlar tatlının hemen üzerinde yanlarda neyi algılıyor? Tuzluyu algılıyor. Daha sonra hemen üstü arkadaşlar ekşinin algılandığı yerdir. En arka kısım ise acının algılandığı yerdir arkadaşlar. Bu tat duyumuz bu şekilde. Koku duyumuza bakalım. Biz 5 duyu organımızın arkadaşlar merkezi neresiydi? Uç beyindi değil mi? Yani uç beyine gidiyor ama önce nereye uğruyor? Önce talamusa uğruyor. Talamustan sonra nereye gidiyor arkadaşlar? Uç beyine gidiyor. Yalnız koku duyusu hariç arkadaşlar. Koku duyusu nereye uğramıyor? Talamusa uğramıyor. Talamusa uğramadan direkt olarak nereye gidiyor? Uç beyine gidiyor. Burun arkadaşlar nefes ve koku alma organımızdır. Solunan havayı temizler, nemlendirir. Bu gibi görevleri yerine getirir. Koku reseptörleri burnun üst kısmında sarı bölge adı verilen yerde bulunuyor. Arkadaşlar bu burnumuzun bu sarı bölge dediğimiz kısım çok çabuk yoruluyor. O yüzden bir yerden sonra arkadaşlar biz bunların kokusunu algılamıyoruz. Mesela diyelim ki bir parfüm sıktık üzerimize. Zaman geçtikçe böyle akşama doğru falan biz artık o parfüm kokusunu algılamıyoruz. Ama yanımıza bir arkadaşımız geliyor, diyor ki parfümü ne kadar güzel kokuyor. Oysa sen artık o kokuya alıştığın için onu algılayamıyorsun. Düşünün arkadaşlar, bu deri fabrikalarında çalışan neler var? Deri fabrikalarında çalışan insanlar var. Biz yani oraya girdiğimiz zaman dayanamayız. Çok kötü ağır bir kokusu var onun. Ama onlar o kokuya alışıyor. Bir yerden sonra burunları yoruluyor. O yüzden o şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Düşünün böyle yanımızdan aniden bir çöp arabası geçti. Direkt burnumuzu tutuyoruz değil mi? Ama çöp arabasını, o çöpleri alan çalışan işçiler var. Onlar ne yapıyorlar? O kokuya alıştıkları için burunları yoruluyor. Burunları yorulduğu için de arkadaşlar ne oluyor? Bir yerden sonra artık o kokuyu algılamıyorlar. Mesela parfüm almaya gidiyoruz arkadaşlar. Parfüm almaya gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? İşte kokluyoruz böyle parfümleri. Daha sonra bir yerden sonra bütün parfümü, hiçbir parfüm kokusunu alamıyoruz değil mi?
O yüzden ne yapıyorlar? Hemen farklı bir koku koklatıyorlar. Ya kahve gibi bir yapı koklatıyorlar. Diyorlar ki işte bunu kokla ki tekrardan koku, o burnun yoruldu çünkü. Burnun yoruldu, sen artık o kokuları algılayamıyorsun. Kahveyi kokladıktan sonra ne oluyor? Hemen kokuyu algılamaya başlıyoruz. Arkadaşlar kokuyla tat aslında birbirleriyle ilişkilidir. Özellikle bu zamanda, bu bizleri eve tıkan virüs sürecinde, bu pandemi sürecinde ne oldu arkadaşlar? Mesela koronaya yakalanmış olan arkadaşlarım varsa bilirler. Tat ve koku duygusu olmuyor değil mi? Yakalanmış biri olarak söylüyorum bunu. Yani tat ve koku duyusu hiçbir şekilde bunlarda salgılanmıyor. Ne oluyor? Düşün, eğer siz grip olduğumuz zaman da aynı şekilde yemeğin kokusunu alamadığımız zaman tadını da algılayamıyoruz. O yüzden bunlar birbirleriyle bağlantılıdır. Ya da arkadaşlar mesela yemeklerin sıcak ve soğuk olması da etkiliyor. Ha, diyelim ki mercimek çorbasını düşünün. Bu çorbayı sıcakken yiyin, bir de soğukken yiyin. Tatları ne oluyor aslında? Farklılık gösteriyor değil mi? O yüzden bir yemeğin sıcak ve soğuk olması da bu tatları, kokuları falan ne yapıyor? Değiştirebiliyor. Son olarak arkadaşlar dokunma duyusuna bakalım. Yani deri. Arkadaşlar dokunma organı olan deri 2 metrekare alanı ile vücudun en büyük ve yaklaşık 5 kilogram kütlesiyle vücudun en ağır organıdır arkadaşlar. Bunlar nelerle çalışıyordu hatırlayalım. Termoreseptörler vardı değil mi? Bu reseptör çeşitlerimiz vardı. Termoreseptör neydi? Bu sıcak ve soğuğu algılayan reseptördü. Nereye duyarlıydı? Deri bunlara karşı duyarlıydı. Biz arkadaşlar bu derinin birçok görevi var. Bunlardan nelerdir? Koruma görevi görüyor, boşaltımı sağlıyor, solunuma yardımcı oluyor, ısı düzenleme gibi görevleri vardır. Deriyi arkadaşlar biz iki kısımda inceliyoruz. Üst deri yani epidermis, ikincisi ise nedir arkadaşlar? Dermistir. Üst deri epidermiste burada arkadaşlar canlı olan yapılar bulunmuyor. Ölü tabakadır bu epidermis. İşte burada kıl kökleri, işte hiçbir şey bulunmaz burada. Canlı olan hiçbir yapı burada yok. Burada sadece cansız olan yapıdır. Alt deri ise canlı olan yapıdır. Yani burada kıl kökleri, ter bezleri hepsinin bulunduğu yer neresidir? Alt deridir. Diyelim arkadaşlar mesela çayı nasıl içiyoruz? Sıcak sıcak içiyoruz değil mi? Düşünün çayı arkadaşlar yudumladık. Güzel içiyoruz. Aynı çay.
Derimize döküldüğü zaman ne oluyor? Yandım diye bağırıyoruz değil mi? Oysa ki çayı içerken boğazımızı yakmıyor. Dediğim gibi bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bunun sebebi o reseptörler deride daha fazla bulunuyor. Sıcağı soğuğu algılayan reseptörler daha fazladır. O yüzden hani burada hissetmemizin sebebi bu şekildedir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Diyelim ki bu daha çok hani alt deride canlı olan yapılar var ya. O yüzden böyle alt deri genelde böyle üst deri falan yandığı zaman çok fazla acı hissediyoruz. Ama uzun böyle çok ileri dereceli yanıklarda acıyı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Hissetmiyoruz değil mi? Bunun sebebi nedir? O sinirlerin yanmasından dolayı. Orada canlı olan tabakanın yanmasından, onu kaybettiğimizden dolayı böyle ileri dereceli yanıklarda çok fazla acıyı hissedemiyoruz. Sinirlerin tahrip olmasından dolayı. Bu şekilde arkadaşlar söyleyebiliriz. 5 duyu organımızı özetledik. Gözü daha önce görmüştünüz. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.